Herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir makarna tarifiyle geldim. Mantarlarımızı doğrayıp tavamıza alıyoruz. Bu arada kaynamış suyumuza da makarnalarımızı ekliyoruz. Tuzumuzu da ekledikten sonra iki küp buz ekliyoruz. Bu da makarna suyumuzun taşmaması için. Bu arada mantarlarımız suyunu saldı ve geri çekti. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Biraz da bu şekilde soteleyeceğiz. Mantarlarımıza biraz karabiber ve iki çay kaşığı köri ekliyoruz. Mantar karışımımız hazır. Tavamıza yarım kilo doğranmış tavuklarımızı ekliyoruz. Tavuklarımıza suyunu salıp tekrardan çektikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Biraz karabiber ve bir çay kaşığı köri ekliyoruz. Makarna tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Bir çay kaşığı köri ekledik. Biz video dışında dört çay kaşığı daha köri ekleyip devam ettik. Tenceremize sotelediğimiz malzemeleri ekliyoruz. Bu aşamada iki paket krema ekliyoruz. Bir çay kaşığı tuz ve yarım su bardağı kadar da makarna suyumuzdan ekliyoruz. Sosumuz biraz kaynadıktan sonra yavaş yavaş makarnamızı ekliyoruz. Ve makarnamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, bana destek olmayı lütfen unutmayın.